Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem.
<laughs> Ben Mert.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün <laughs> artık ne demek ya? Bugün arkadaşlar yanımda Mert var ama arkadaki konuşan Mert tarzında değil. O ne demek ben de hiç bilmiyorum.
Adım aynı değil. Adım bana bir ad koyun.
Yani arkadaşlar Mert hani arkadan konuşuyordu ya şöyle böyle yapalım diye. Artık o da bizim YouTube'umuzda şu an havada uçuyor.
Ben geliyorum. Kerem orada dur.
O zaman arkadaşlar uzatmadan size ne olacağını anlatayım.
Oha çok.
Evet arkadaşlar, yapacağım şey, burada bir tane YouTube simgesi var değil mi Mert?
Az önce Kerem, az önce ben bu yumuşak halı gibi o kırmızıya düştüm. Çok fazla parçacık çıktı.
<laughs> Olabilir. Dur ben de atladım. Oo evet, bayağı parçacık çıkıyor. Evet arkadaşlar, buradaki YouTube simgeli şey ligimizde Mert'le bir dövüş yapacağız.
Kerem sakın hayatta kalma yapma. Hayatta kalma yaparsan öleceksin. Hadi.
Ama şimdi yaptım. Şimdi dur dur dur. <laughs> Arkadaşlar hemen koşuyor.
<laughs> Gaza geldim.
Şimdi 1, 2, 3. Ding ding ding.
Ding ding. İlk ben vurdum, ilk ben vurdum. Allah! Kerem boks eldiveni nerede? Kickbox mu bu?
Kickbox ama boks eldiveni yok.
<laughs> Ama kickbox zaten boks <laughs> eldivensiz. Allah! Aslında bilmiyorum ben de. Allah!
Aa, Mert'i köşeye sıkıştırdım arkadaşlar. Hayır ya.
Yok ya. Yok ya. Köşeye sıkıştıramazsın.
Mert kaç canım var?
Benim mi? Yani çok fazla. Tam.
Tam mı?
Evet şimdi bir kalp gitti, iki kalp gitti. İki kalbim yarım kalp. Allah! Kerem'in bende var. Kalbi kaldı. Allah Allah vurma. Ya keşke büyülerimi alsaydım.
Mert almak yok büyülü elma.
Tamam. Allah!
Neredesin?
<laughs> Hayalet olup kayboldum. Allah çok az canım var. Kerem'in çok canı var. Ay, uçabiliyor bu. Kerem nerede? Allah! Her şey eskidi. Bu da artık bir tane eser olacak. Bu korkuyorum.
Eser.
Her şey tarih eser oldu. Müze.
Ya Mert <laughs> neredesin?
Allah. Bilmem.
Yine kuyuya ineyim mi? Kuyuyu kazmıştık ya.
Hayır.
Kerem bir gün öyle bir şey yapalım mı? Kuyuda savaşalım.
Tamam.
<laughs> Vay baba. Kerem biraz kıvılcım çıkmıyor mu vurduğunda kıvılcım gibi bir şey?
Bir şeyler çıkıyor evet.
Çarpı evet. Bende toz oluyor yani
Bende de.
çizgi filmlerde söylüyor ya. Kavga ettiğinde çok toz çıkıyor ondandır. Ha Kerem'in çok az canı kaldı. Hadi hadi Mert. Allah.
Kaçma.
Allah. Ya ikimiz aynı anda vurduk.
Bu böyle olmaz. Nerede?
Artık bu böyle olmaz, sana vurmam lazım.
Hayır ben öleceğim.
Tamam. Ne olmuş yere? Zaten boks bu.
Evet boks.
Allah! Dalacağım sana. Benim kalbim tam. Ya, kaçma! Allah! Vay! İyi, keşke kılıç alsaydık, savaşsaydık. Ya keşke kılıç al.
Yok bu böyle olmayacak. Arkadaşlar birbirimizi hiçbir şekilde yumrukla öldüremedik. O yüzden Mert şimdi yaratıcı yapıyorum. Kendine bir tane kılıç al.
Tamam. Gerçekten böyle gitmeyecek bu.
Ben mesela en güçlü kılıcı aldım.
Ben de onu alayım. Kalkan da alalım mı?
Kalkan yok.
Yok sen de al. Zırh da alalım. Çok çok güzel bir savaş olur.
Tamam.
Sanki kral...
Mert zırh alırsak çok uzun sürer. Sen zırh alma.
Ne zırh koruyor mu?
Koruyor tabii.
Ha.
Tamam mı Mert? Kaskını çıkar.
Ne? Kas mı var? Ha. Varmaz.
Tamam. Şimdi Mert köşeye geçelim. 1, 2, 3.
Allah! Oo. Oha! Uçtum. Az önce niyeyse uçtum.
Tamam linge gel linge.
Ya geliyorum hemen de. Aa, kıvılcım çıkıyor ateşten.
Dur tamam. Bir dakika ya biz niye birbirimize vuruyoruz? Biz şeyiz Mert. Hayatta kalmadayız.
Yaratıcı.
Ha yaratıcıdayız.
Olamaz.
Ha, dur dur köşene geç köşene. Köşeye geç.
Geçti.
1, 2, 3.
Allah. Aa, nasıl yapıyorsun?
Söyle ver.
Nasıl? Ay.
Bu ne? Neredeyim ben?
Neredesin sen?
Evet arkadaşlar, birinci Mert beni yendiği için birinci Mert, ikinci benim, üçüncü de Mahmut abi.
Kerem ama ilk ölen sensin. O yüzden sen üçüncü olmalıydın.
Evet de Mert, Mahmut abi savaşmadı. Mahmut abi barıştan yana olduğu için arkadaşlar Mahmut abi üçüncü yaptık. Değil mi Mert?
Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.
Aynen.
Aa, Muhittin abi öldü.